yirmi beş adamıyla çete kurdu, devre mülk dolandırıcılığı yaptı. Vurgun parasını da eğlence mekanlarında yedi. İşi öyle abarttı ki hatta değerli izleyenler, sevgilisine evlilik teklif etmek için helikopter bile kiraladı. Çetesiyle birlikte yakayı ele veren o utanmazın pes dedirten görüntüleriyle devam ediyoruz.
Helikopter kiralayıp kız arkadaşına evlilik teklif etti. Eğlence mekanlarında keyif sürüp bol keseden harcadı. Üstelik bütün bunları dolandırdığı insanların parasıyla yaptı. Ramazan Taburlu, Yalova'daki devre mülk çetesinin lideriydi. İddiaya göre mülk sahiplerini yüksek fiyatta satış vaadiyle kandırıp dolandırıyordu. O çete üç gün önce çökertildi, foyaları da bir bir ortaya çıktı. Çete lideri vurgun parasıyla ultra lüks bir hayat sürüyor, bu anları da güven kazanmak için sosyal medyadan paylaşıyordu. Öyle ki kız arkadaşını kiraladığı helikopterle lüks bir otele getirip evlilik teklif etmiş, sevgilisi ise dolandırıcılık parasıyla aldığı o yüzüğü böyle göstermişti. Çete lideri vurgun parasıyla eğlence mekanlarında keyif sürdüğü anları da paylaşmıştı. Utanmadan bir de gözaltına alınmış gibi mizansen yapmıştı.
Peki neden kaçtınız polisten?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Ama o mizansen gerçek oldu. O da çetesindeki yirmi beş elemanı da yakalandı.